Tekmil ufuklar kışladı. Dört yön, on altı rüzgar ve yedi iklim beş kıta kar altındadır. Kavuşmak ilmindeyiz bütün fasıllar. Ray, asfalt, şose, makadam. Benim sarp yolum, patikam. Toros, antitoros ve asi Fırat. Tütün, pamuk, buğday ovaları, çeltikler. Vatanın boylu boyunca kar altındadır. Dövüşenler de var bu havalarda. El ayak buz kesmiş, yürek cehennem. Ümit öfkeli ve mahzun, ümit sapına kadar namuslu. Dağlara çekilmiş, kar altındadır. Şarkılar bilirim çığ tutmuş, resimler, heykeller, destanlar. Usta ellerin yapısı, kolsuz, yarı çıplak Venüs. Transnoy'un sokağı, Garcia Lorca'nın mezarı ve göz bebekleri Pierre Curie'nin kar altındadır. Duvarları katı sabır taşından, kar altındadır varoşlar. Hasretim nazlıdır Ankara. Dumanlı havayı kurt sevsin, asfalttan yürüsün aralık. Sevmem, netameli aydır. Bir başka ama bilemem, bir kaçıncı bahara kalmıştır vuslat. Kalbim, bu zulümlü sevda, kar altındadır. Gecekondularda hava bulanık, puslu, Altındağ kökleri kümülüslü. Ekmeğe, aşka ve ömre, küfeleriyle hükmeden, ciğerleri küçük, elleri büyük, nefesleri yetmez avuçlarına, İlkokul çağında hepsi, kenar çocukları, kar altındadır. Hatıp çayın öte yüzü ılıman, bulvarlar çakır keyif Yenişehir'de. Karanfil sokağında gün açmış, hikmetinden sual olunmaz değil. Mucip sebebim bilirim ve kafi delil ortada. Karanfil sokağında bir camlı bahçe, camlı bahçe içre bir çiğni saksı, bir dal süzülür mavide, al al bir yangın şarkısı. Bakmayın saksıda boy verdiğine, kökü Altındağ'da, ince sudadır.